İlahi Tarih sunar. bin beş yüz doksan altı. İstanbul'da büyük bir skandal patlak verir. Bir imam karısının bir yeniçeri tarafından kaçırıldığını divana bildirir. Soruşturma düzeni sağlamakla görevli Ferhad Ağa'ya verilir. Günlerce süren aramalardan sonra Üsküdar'da bir kahvehanede oturan sakalsız ve bıyıksız bir genç dikkat çeker. Genç soyulduğunda imamın karısı olduğu anlaşılır. Kadın hemen boğdurulur. Yeniçeri içinse daha ağır bir ceza uygun görülür. Tophane meydanına getirilir. Kalabalığın önünde önce soyulur, ayak ve diz kemikleri kırılır. Beline kadar yağlı paçavralarla sarılır, ardından topun ağzına yerleştirilir. Top ateşlenir ve Yeniçeri gülle gibi denize fırlatılarak öldürülür. Osmanlı'da sadece düşmanlar değil, ahlakı bozanlar da topa verilirdi. Tarihte görülmeyenleri bir de bizim gözümüzle görün. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçmişi bugüne beraber taşıyalım.